Yani madde kullanımının okullara ve çocuk yaşlara indiğini gözlemleyebiliyoruz.
Değerli izleyiciler, geçtiğimiz aylarda polis, ortaokul ve liselerin yoğun olduğu bir bölgede öğrencilerin çantalarında sadece bir saatlik bir arama yaptı. Yapılan aramada öğrencilerin çantalarından çıkan sigara, elektronik sigara ve puff barlar durumun vehametini gözler önüne serdi. Sosyolog Hakan Gündüz söz konusu durumdan ailelerin payına dikkat çekti, ne yapıyoruz diye sordu.
Ülkemizde suç oranları arttı. Ee, üstelik suçların şekilleri de gittikçe kriminal boyutta ekstrem suçlara doğru, yani cinayet, e, gasp, hırsızlık, taciz, e, bunların hiç alışa geldiğimiz e, miktar, yani oran, sayı çok daha fazla boyuta geldi.
Hakan Gündüz, yeni kuşakların sosyal medya üzerinden uyuşturucuya kolaylıkla ulaşabildiğine dikkat çekiyor.
Yeni bireyler, biz anlamakta zorlansak da e, sosyal medya ortamında şiddet oyunlarıyla e, büyüyen yeni kuşaklar e, bunların varlığını bizden çok daha erken öğreniyor. Yani biz bazı şeyleri örneğin on sekiz yaşında e, görüyorsaydık ya da farkında oluyorsaydık, uyuşturucu, taciz, e, madde kullanımı, gasp, e, hem sosyal medyada hem reel ortamda bu kuşaklar çok daha erken e, bunlarla karşılaşıyor ve daha, yani vahim bir sözcük, neredeyse bilgi boyutunda ustalaşıyorlar. Kıbrıs'ta da çocuk ergil toplum var. Yani her şey çocuğun üstüne kurulu bir e, kültürel yapı var. Sonuç olarak hal böyleyken bile çocukların e, bütün bu tehlikelere ne kadar yakın olduğunu e, ciddi ciddi değerlendirip kaygılanan ailelerin mutlaka siyasal anlamda e, baskı yapması, bir inisiyatif oluşturması, bu sorunun çözümüyle ilgili e, talepte bulunması e, gerektiğini düşünüyorum. Gençlerle ilgili suç ve güvenlik e, olgusu şu anda mutlaka önceliğe alınmalıdır. Yani eğer bir yabancı ülke vatandaşı bir ortaokul çocuğunun eline bir şeyler sıkıştırıyorsa, toplumda suça karşı, suçu önlemeye karşı e, herhangi bir dirençle karşılaşmıyoruz. Suç işlenene kadar, eğer suç yakınımızdaysa e, orada bir tepki gösteriyoruz. E, geri kalanları e, magazin olarak birkaç gün konuşuyoruz. Belki o an, yani bugün baktığınızda gerek sosyal medyada gerek basılı yayın, e, yayınlarda e, o kadar fazla var ki sanki alıştık. E, suçlara da alıştık, trafiğe de alıştık. E, bahsettiğiniz e, madde kullanımı ya da küçük yaşta işlenen suçlara da alıştık gibi. Ciddi vahamettir. Yani küçücük çocuk bir şekilde bu insanlarla bir iletişim, alışveriş içine girebiliyorsa artık durum ciddi vahamet. Yani okul polisi mutlaka olmalı. Yani polis güçlendirilmeli ve okul polisi mutlaka olmalı. Bu okul e, idaresiyle, bakanlıkla, belediyeyle, belediyede okul zabıtası mutlaka olmalı. Yani e, hep şunu şikayet ettik. Belediyeler siyaseten çok fazla personel aldığı için büyük bir personel fazlası var. E tamam, okul zabıtası kurun. Yani sadece işi okullar olsun, okul çevresindeki e, dükkanlar olsun, kafeler olsun. Bugün çıkın buradan, ben size birkaç kafe ismi vereyim. Gidin girin içerisine, öğrenci doludur ellerinde her türlü sigarasıdır, e, paf denen şeyidir, o sudur, bu sudur ya da etrafta sandviççilere. Yani okullar hangi kafelerde yoğuştuklarını da biliyor. Biz de biliyoruz. Yani çocuk okuldan kaçar, neredeydiniz dediğinizde size falanca kafedeydim der. Bunların denetlenmesi tabii ki belediye, yani belediyenin yap- belediyelerin yapacağı da çok şey var. Yani bu ilgili birimlerin bu işi, yani bu güvenlik sorununu çocukların ve gençlerin, bak genç de demiyorum artık, çocuk yaşa indi. Çocukların ve gençlerin e, bu güvenliğini tehdit edecek olayın birinci güvenlik meselesi olduğunun farkına varıp önlem alınması gerektiği bir noktadayız.